Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 5. ünite konularından birisi olan din anlayışındaki yorum farklılıklarının sebepleri konusunu işleyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde neler öğreneceğiz? 1. Din kelimesi ne anlama gelmektedir? 2. Din anlayışı ne anlama gelmektedir? 3. Din ile din anlayışı arasındaki farklar nelerdir? 4. İslam'ın ilk dönemlerinde sorunların çözümü. 5. Din anlayışındaki yorum farklılıklarının sebepleri nelerdir? 6. Dinimiz düşünce ve ifade özgürlüğüne önem verir. Birinci başlığımız din kelimesi ne anlama gelmektedir? Din, Cenab-ı Allah tarafından vahiy yoluyla gönderilen, insanları kendi özgür iradeleriyle iyiye ve doğruya yöneltmeyi amaçlayan kurallar bütünüdür. Arkadaşlar, din akıl sahibi insanlara hitap eder. Dinin öğretilerini anlayabilecek tek varlık, akıllı, düşünebilen, sorgulayan ve irade sahibi olan insandır. Cenab-ı Allah, peygamberler aracılığıyla emir, yasak ve öğütlerini herkese bildirmiştir. Peygamberler de hayatları boyunca bu ilahi buyrukları insanlara iletmişler ve insanları bu kurallara uymaya çağırmışlardır. Din vahiy yoluyla gönderilir ve değişmez. Dinin amacı insanları kötülüklerden uzaklaştırarak onlara dünya ve ahiret mutluluğu sağlamaktır. İkinci başlığımız din anlayışı ne anlama gelmektedir? Din anlayışı, Cenab-ı Allah'ın peygamberler aracılığıyla gönderdiği öğütlerin insanlar tarafından algılanma biçimidir. İnsanların düşünme ve anlama yetenekleri birbirinden farklı olduğu için din anlayışları da farklı olur. Din anlayışı insanların bakış açısına, yaşam tarzına ve içinde bulunduğu sosyoekonomik duruma göre değişiklikler gösterebilir. İnsanların dine bakış açıları birbiriyle aynı olabileceği gibi farklı da olabilir. Bu sebeple tarih boyunca dinde farklı anlayış biçimleri ortaya çıkmıştır. Üçüncü başlığımız din ile din anlayışı arasındaki farklar nelerdir? Arkadaşlar, din vahiy yoluyla gönderilir, din anlayışı ise insanların görüş ve düşüncelerine dayanır. Din zamanın değişmesiyle değişmez, din anlayışı ise zamanın değişmesiyle değişikliğe uğrayabilir. Dinde emir ve yasaklar bağlayıcılık taşır, din anlayışında ise kesin bağlayıcılık taşıması söz konusu değildir.
Dördüncü başlığımız İslam'ın ilk dönemlerinde sorunların çözümü. Arkadaşlar, İslam dininin ilk yıllarında Müslümanlar dini konularla ilgili sorunlarını Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem sorabiliyor ve onun ortaya koyduğu çözümleri uyguluyorlardı. Çünkü Yüce Allah Peygamberimizi insanlara rehberlik etmesi için görevlendirmişti. Peygamber Efendimiz Müslümanların sorunlarına çözüm yolları gösteriyor ve davranışlarıyla onlara örnek oluyordu. Peygamberimizin vefatından sonra İslam dini Arap Yarımadası dışında da çeşitli bölgeler ve toplumlar arasında yayıldı. Böylece Müslümanlar farklı inanç, kültür, örf ve adetlere mensup insanlarla karşılaştılar. Bu durum dinin anlaşılması ve yorumlanmasında yeni sorunların ortaya çıkmasına, dolayısıyla yeni çözüm arayışlarına neden oldu. Beşinci başlığımız din anlayışındaki yorum farklılıklarının sebepleri nelerdir? İnsanların birbirinden farklı din anlayışına sahip olmalarının çeşitli sebepleri vardır. Bu sebepler insanın kendisinden kaynaklandığı gibi yaşadığı coğrafyadan, toplumsal yapıdan da kaynaklanmaktadır. Bu sebeplerin başlıcaları şunlardır. İnsan yapısından kaynaklanan sebepler, sosyal sebepler, dini metinlerden kaynaklanan sebepler, coğrafi sebepler, siyasi sebepler ve kültürel sebepler. İnsanların farklı duygu, düşünce ve karaktere sahip olmaları yaptıkları yorumlar üzerinde etkili olmuştur. Ayrıca dini yorumlayan İslam bilginlerinin değişik bölgelerde yetişmeleri, farklı kültürlere sahip olmaları ve çeşitli metotlar kullanmaları gibi hususlar da dinin farklı yorumlanmasına neden olmuştur. İnsanların görüntü ve biçimleri nasıl birbirlerinden farklıysa, kişilikleri, huyları, akıl ve düşünme yetenekleri de farklıdır. Örneğin aynı kitabı okuyan, aynı dersi dinleyen ve aynı olayı gören insanların farklı yorum yapmaları, insanların yapısının birbirinden nasıl farklı olduğunu gösterir. İnsanların sahip oldukları bu farklılıklar günlük hayatta etkili olduğu gibi dini anlayıp yorumlamada da etkilidir. Her insan içinde yaşadığı toplumun kuralları, inançları, örf ve adetlerinden etkilenir. Bundan dolayı aynı dine inansa da değişik coğrafyada yaşayan insanların din algıları arasında bazı farklılıklar görülmektedir. Din, sosyal olaylarla etkileşim halindedir. Savaş ve barış ortamları, doğal afetler ve göçler toplumsal değişimi etkileyen önemli faktörlerdir. Toplumun tamamını etkileyen bu olaylar sonucunda yaşanan değişim, insanların dini düşünceleri ve yaşam biçimleri üzerinde etkili olur.
Altıncı başlığımız dinimiz düşünce ve ifade özgürlüğüne önem verir. İslam düşüncesindeki farklı yorumlar, İslam dininin düşünce ve ifade özgürlüğüne verdiği önemin bir sonucudur. Din anlayışında farklı yorumların ortaya çıkması bir zenginlik olarak algılanmalıdır. İslam tarihi boyunca ortaya çıkan farklı yorumlar hayatı kolaylaştırmıştır. Bu durum aynı zamanda İslam dininin farklı kültürlere sahip milletler arasında yayılmasında da etkili olmuştur. İnsanlar İslam'ın farklı yorumlarından kendilerine uygun olanı seçip dini hayatlarını sürdürebilmişlerdir. Sonuçta bir insan dinin farklı yorumlarından hangisine bağlı olursa olsun Cenab-ı Allah'a, Peygamber Efendimizin peygamberliğine ve Kur'an'a inanıyorsa Müslüman olarak kabul edilir. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.